Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde Hristiyanlık ve Yahudilik haricinde başka bir dinin ilahi menşei olduğundan açıkça bahsedilmemektedir. Gerçi Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinin Budizm ve Brahmanizme atıf yaptığını savunan müfessirler olsa da bunun kesinliği hakkında bir şey diyemeyiz. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen Yahudilerin buzağıya tapma hadisesindeki kutsal buzağının Brahmanların kutsal saydığı buzağı olduğu, Yunan Kur'an-ı Kerim'de kullanılan eski kitaplar tabirinin Brahman Hindularının kutsal kitabı Purana ile aynı anlama geldiğini savunanlar olmuştur. Hititlerin kutsal prensi Rama ile İbrahim Aleyhisselam'ın hayat hikayesinin aynı olması, Duha suresinde geçen incir ağacının Budistlerce Buda'nın altında ilahi mesaj aldığına inanılan bir incir ağacına atıf olduğu gibi örnekler verilebilir. İslam dini geldiğinde dünya üzerinde insanların mensup oldukları başka dinler de vardı. Arap toplumu tarafından adı bilinen bilinmeyen irili ufaklı birçok dini topluluk yaşam sürüyordu. İnsanlar ticaret kervanları ve bu işle uğraşanlar hariç seyahat etmiyor, çok uzaklara gidemiyor, sadece etraflarından haberdar olarak yaşıyorlardı. Kanaatimce İslam'ın gelmesine yakın dönemde başta Hristiyanlık ve Yahudilik olmak üzere diğer dinlerde dahil dine çağırma yaygın olan bir şey değildi. Araplarca bilinen başlıca dinler Hristiyanlık, Yahudilik, putperestlik ve bir de Mecusilikti. Brahmanizm ve Budizm yaygın dinler olmalarına rağmen Araplarca kabul görmemişti. Peygamberimiz Aleyhisselam ve ashabı Hristiyanlık ve Yahudilik dışındaki dinlere ait en ufak bir işarette bulunmamışlardır. Hadis olarak bilinen ama hadis olmayan meşhur ilim Çin'de bile olsa gidip onu arayınız ifadesi çok ilginçtir. Bu söz hadis değil fakat anlam olarak güzel bir söz. Bu sözde özellikle Çin'den bahsedilmesi çok manidardır. Bu söz söyleyen Çin uzak olduğu için ilme teşvik olarak mı Çin'i verdi yoksa Çin'deki kadim inanca mı atıf yaptı bilmiyoruz. Bu ifade Çin'den bahsederek ilmi çok uzakta da olsa ulaşılması için gayret etmeyi teşvik ediyor. Fakat sadece bu kadar değil.
Çin'e bir de gözden kaçmamız gereken din var. Asırlar Çin'de Tao felsefesi hakimdi. Bilge insanın varlığını sorgulamaya yönelik hikmetin geliştirilmesini amaçlayan Tao felsefesi, yaşamını hiç sorgulamayan cahile insanın düşünce yapısına çok uzaktı. Cahiliye dönemi insanı varlığının sebebini sorgulamıyordu. Erdemin ne demek olduğunu, erdemli bir insanın tanımını bilmiyordu. Varlığın sebebini öğrenmeye, erdemli bir hayatın gerekliliğine ihtiyaçları vardı. Önlerinde hiç örnek olmadığı için aradaki farkı anlayamıyor, ihtiyaçlarının farkına varamıyorlardı. Sadece verilenleri biliyor, daha fazlasını isteme yönünde bir eğilimleri olmadığı için de eldekiyle yetiniyorlardı. Bu arada bahseden ilim, bugün anladığımız anlamda teknoloji ya da tıp, matematik, kimya gibi somut ilimlerle sınırlı olmayabilir. O yıllarda Arap Yarımadası ilim ve hikmet kökenli düşüncelerden çok uzaktı. Çin'e ticaret için gidenler oradan sadece ticari mallar getiriyor, dini inançlarla ilgilenmiyorlardı. İnsanlar ihtiyaç deyince sadece somut olan şeyleri anlıyorlardı. Gerçi bugün de durum pek farklı değil. İnsanlar ihtiyaç denince para ile satın alınabilen ve bedensel olarak kullanılan şeyleri anlıyorlar. Ruhun bir ihtiyacı olduğu akla gelmiyor. Dünya üzerinde varlığını çok eski yıllardan beri sürdüren Mecusilik büyük bir coğrafyaya yayılmış, imparatorluk dini olacak kadar kabul görmüştü. Mecusiliğin kurucusu olan Zerdüşt milattan 600 sene önce Hindistan'da doğdu. Hindistan ve İran bölgesinde yaşadı. Belh'te Mecusilik dinini yaydı. Zerdüşt devrinde insanlar ateşi çok kullanmışlar ve bir şükran göstergesi olarak ona tapmışlardı. İran kökenli bir din olan Zerdüşt'ün bağlıları önce tek tanrı olan Ahura Mazda'ya inanırken sonraları zamanla biri iyilik, biri kötülük tanrısı olan Yezdan ve Ahriman adlı iki tanrıya inanmaya başlamışlardı. Birbirinin zıttı olan iki tanrı kabul etmek çok yaygın bir inançtır. Dünyayı iki farklı kutbu temsil eden iki farklı tanrının yönettiği fikri en belirgin olarak Zerdüşt'te ve Yunan mitolojisinde ön plana çıkmıştır. Bu inanç günümüze kadar geçerliliğini korumuştur. Her geçen gün adına din diyemeyeceğimiz kadar ufak yeni inanç toplulukları çıkmakta, birçoğu da bu fikri savunmaktadır.
Özellikle gençler arasında yeni yeni yayılan satanistlik böyle bir inançtır. Kainattaki güç dengesinde iyiliği temsil eden bir tanrı ve onun karşısında da kötülüğü temsil eden tanrı olarak ta şeytanı kabul ederler. Kendilerini şeytanın yanında kabul ederek iki tanrı arasındaki savaşı kötü olan tarafın kazanacağına inanırlar. Bu inancın temelinde insanın başına gelen iyilik ya da kötülüğün ya da tabiattaki düzen içerisinde örneğin toprağı besleyen yağmur yağması ile ürünleri susuz bırakan kuraklığın olmasının tek bir tanrıda toplanamayacağına inanma fikri yatmaktadır. İnsan beşeri isteği gereği her olayı yalnız kendisini merkeze oturtarak değerlendirir. İş böyle olunca da kendisine yarar sağlayan ve sağlamayanın ne olduğuna kendi kıstaslarıyla karar verir. Bir olayın sadece kendisine ve o an için fayda vermesi o insan için o olayın iyi olduğunu kabul için yeterlidir. Kendisine fayda veren her ne varsa iyi tanrının, kötü olanlar ise kötü işlerin tanrısınındır. Böyle inanılır. Böylece kainatta sürekli bir savaş, sürekli bir mücadele olduğunu kabul eder ve güçlü olduğuna inandığının kazanacağını düşündüğü Tanrı'nın yanında yer almak ister. Aklınca gördüğü kaosta bir tarafa geçerek kendini korumak ister. İran kökenli bir başka din olan Maniheizm, temelde insan varlığının kökeninde kötülüğün yattığına inanır. Bütün kötülüklerin temelinin insan olduğuna, insanın ortadan kalkması gerektiğine inanır. Adem Aleyhisselam'ın insanlığın babası olarak ilk günahı işlediğine ve insan var oldukça günahın da var olacağına inanırlar. Bu için de evlenmeyi yasaklar, insan neslinin devam etmemesi gerektiğini, insanoğlunun neslinin son bulması ile kötülüğün de son bulacağını ve böylece insanlıkla beraber yeryüzünden kalkacağını kabul eder. Manizm'de tanrısal aydınlık ile karanlık iki rakip olarak karşı karşıya durur. Bu ikisinin birbirleriyle mücadelesinde aydınlığın bir kısmı karanlığın içinde, yani dünyanın içinde tutsak kalmıştır. Dünyanın sonunda ışık ile karanlık ebediyen ayrılacaklardır. Yine İran kökenli bir başka din olan Mazdekizmin temelinde insanın bir hayvana benzetilmesi yatmaktadır. Dünyada kavgaların tek sebebinin evlilik bağıyla kadınları bağlanmak ve servet sahibi olmak için mallara bağlanmak olduğuna inanırlar. Evliliği ortadan kaldırıp kadınları bir mal gibi ortak kullanmayı, soy ve nesep endişesi duymamayı, malları ve mülkleri ortak kullanmayı, hayvanları örnek almayı savunurlar.
Bir dönem İran Kisraları kabul edilemez gibi görünen bu dini benimsemişlerdir. Bütün İran'da bu din geçerli olmuş, uzun yıllar soy ve nesep birbirine karışmıştır. Hindistan kökenli bir din olan Brahmanizmin mensupları Brahman'ın vücudundan yaratıldıklarına inanırlar. Din adamlarının Tanrı Brahman'ın başından, askerlerin omuzlarından ve ellerinden, çiftçilerin dizlerinden, hizmetçi ve kölelerin ayaklarından yaratıldığına inanırlar. İnsanlar ibadetleri ve Tanrı Brahma'ya yakınlıkları nispetinde sınıflara ayrılırlar. Sınıf ve meslekler atadan oğula devredilerek devam edilir. Hint asıllı olmayan herkesi necis ve murdar kabul ederler. Brahmanizm bilinen en eski kitabı olarak kabul eden Veda, tahminen M.Ö. 15. yüzyıla kadar dayanır. Birçok şiirde oluşan bu kitap hakkında Brahmanların görüşü çok ilginçtir. Onlar biz bu kitabın benzerini yazmak konusunda yasaklandık derler. Bu kitabın bir benzerini yazabiliriz. Fakat bu kesinlikle yasaktır. Bu yüzden yazmıyoruz diyerek kitaplarının saygılarını belirtirler. Günümüzde hala çok sayıda bağlısı bulunan bir din de Budizm'dir. Bu dinin kurucusu olarak Buda kabul edilir. Himalaya dağları ile Benaras şehri arasındaki bölgede yaşayan Sakya kabilesinden Suddhodana ile Maya'nın çocukları olarak dünyaya gelen Siddhartha Buda günün birinde gerçeği hakka arama sevdasına düşüp yola çıktığında etrafında birçok taraftar bulmuştu ve taraftarları onu aydınlatıcı bilginin manasına gelen Buda ismiyle anmaya başlamışlardı. Bağlıları Buda'nın ruhunun reenkarnasyon ile sürekli beden değiştirdiğine inanarak her ölen liderlerinin arkasından yeni bir lider seçerek onu ölümsüz olduğuna kendilerini inandırırlar. Milattan önce 563 ve 483 yılları arasında Kuzeydoğu Hindistan'da yaşayan Buda'nın ilk başlardaki öğretisi kendisinden sonra ilk halinden eser kalmayacak şekilde değiştirilerek büyük bir erozyona uğratılmıştır. Yine de insanlık için güzel ve ahlaklı, erdemli bir hayat savunması bize acaba Buda olarak anılan Siddhartha bir peygamberdi ve sonrasında İsa Aleyhisselam'a benzer bir iftiraya mı uğradı diye düşündürüyor. Peygamber ya da erdem sahibi imanlı bir insan mıydı? Elbette bunun doğrusunu Allah bilir. Bu sadece bir ihtimaldir. Fakat bu ihtimal hiç de akla uzak olması gerek. Günümüzde bile kendileri gibi insan olduklarını bildikleri isimleri överken ipin ucunu kaçıranları gördükçe bu ihtimal aklımızda daha da kuvvetleniyor.
Budizmin anayasası sayılan Buda'nın 10 emriyle tespit ettiği hükümlerdir. Buda'nın 10 maddeden oluşan ahlaki prensip kabul eden emirleri şunlardır. 1. Hiç kimseyi öldürme. 2. Sana verilmeyen şeyi alma, çalma ve öfkelenme. 3. Hiçbir şey için yalan söyleme. 4. İçki içme ve uyuşturucu gibi diğer zararlı şeyleri kullanma. 5. Zina yapma, cinsel suçlar işleme. 6. İyi pişmemiş yemeği yeme. 7. Koku sürme, çiçeklerden yapılmış bir tacı başına koyma. 8. Oyun oynama. Oyun alanında ve şarkı söylenen meclislerde bulunma. 9. Yumuşak yataklar, koltuklar edinme. Konforlu yastıklar ve divanlar kullanma. 10. Altın ve gümüş edinme. Buda'ya yakın tarihte yaşayan Konfüçyüs, M.Ö. 501'de Çin'de yaşadı. Budizmi reform etti. Bugün bizim filozof olarak tanıdığımız Konfüçyüs'ün bilgisinin vahye dayandığını söyleyemesek de tam aksi bir ihtimalle Konfüçyüs'ün asırların yıpratıcılığıyla günümüze gelen öğretilerinde kuvvetlenmekte. Birçok hikmetli sözün ve görüşün sahibi olan Konfüçyüs'ün inancının temeli olarak kabul edilen şu üç madde Konfüçyüs'ün bir peygamber ya da bir peygamberin terbiyesinden geçmiş kişi olma ihtimalini akla getiriyor. Bu maddeler şöyledir. Bütün otoriteyi temsil eden sema, eşyanın zahirine hükmeden ruhlar, melekler ve babaların ruhları. Yaşadığımız yüzyılda ilim ve teknoloji ne kadar ilerlese de insan aklına hiçbir mantık çerçevesinde uymayan dinlerinden vazgeçmeyen topluluklardan biri de Hindulardır. Hindistan'ın resmi dini olan Hinduizm çok eskiye dayanan bir kökene sahiptir. Kimi zaman insanlar kendine ihtiyaç olarak çok lazım olana tapmışlardır. Tıpkı Hinduların ineğe taptıkları gibi. Ariler Hindistan'da yerleştiklerinde inekten çok fayda görmüşler ve bunun karşılığında kendilerine ödeyerek ona tapmaya başlamışlardır. Tapılan şeyler zaman ve bölgeye göre farklılık gösteriyordu. Kimi zaman güneşe, kimi zaman ateşe ve daha birçok şeye tapınmak insanlara bir vefa borcunu ödemek gibi geliyordu. Dindar bir Hindu olan Gandhi bir makalesinde şöyle diyor. Her ne zaman bir inek görsem bir hayvan görmüş sayılmam. Ben ineğe tapıyorum ve ineğe ibadeti dünyanın gözü önünde müdafaa ediyorum. Benim inek olan annem hakiki annemden birkaç yönden üstündür. Mesela gerçek annemiz bizi 1 veya 2 yıl emzirir. Buna karşılık bizden ömür boyu hizmet ister. Fakat annemiz olan inek bize devamlı süt vermesine rağmen karşılığında bizden günlük yiyeceğinden başka bir şey istemez. Hakiki annemiz hastalandığında bize altından kalkamayacağımız masraflar yükler.
Annemiz olan inek hastalandığında ise uzun boylu masrafa girmeyiz. Hakiki annemiz öldüğünde omuzlarımıza külfetli cenaze masrafları yükler. Halbuki annemiz inek öldüğünde yaşadığı zaman gibi birçok menfaate kavuşuruz. İnek annemizin her parçasından yararlanırız. Hatta kemiğinden, derisinden, boynuzlarından bile. İneğe tapınma yüzlerce farklı inanç içerisinden sadece bir örnek. Çoğunlukla tapındıkları Tanrı'ya bütün bir kuvveti yükleyemeyen insanlar doğada meydana gelen olayları değişik tanrılara izafe etmişlerdir. Bu izafe ediş ve görev taksimi yine değişik bölgelerde temelde aynı görevler fakat farklı tanrı adlarıyla kendini göstermiştir. Örneğin Hindu tanrılarını sayacak olursak 330 milyon tanrı vardır. Bu 330 milyon tanrı içinde 3 ana tanrı vardır. Brahma yaratıcı tanrı, Vishnu koruyucu tanrı, Shiva yıkıcı tanrıdır. Bunların dışında örneğin Varuna gökyüzü tanrısıdır. Indra şimşek tanrısıdır. Yağmur yağdırır. Agni ateş tanrısıdır. Usaş sabah tanrısıdır. Rudra fırtınalı rüzgar tanrısıdır. Barkanya nehirlerin tanrısıdır. Surya güneş tanrısıdır. Bir Hindu'ya kaç tanrıya inanıyorsun diyecek soracak olsanız size tek tanrıya inanıyorum der. Çünkü onlara göre tanrı tektir. O tanrının 330 milyon özelliği farklı görüntüsü vardır. Kendi tanrısının ihtiyaçlarını ve onları karşılamaya bağlama düşüncesine bundan daha iyi bir örnek olamaz herhalde. Tek tanrının vasıflarını ona izafe etmek, bunun yerine her birini farklı kabul etmek, bir peygamberin yolundan gitmeden peygamberin öğretisinden saparak olabilir. Burada semavi olmayan dinlerden ve onların kurucularının adlarından bahsetmemin başlıca sebebi dinlerin kurucuları olarak nispet edilen kişilerin kendi devirlerinde iyi özellikleri ve insanları bir düşünceye çağırmalarından muhtemelen hiçbiri belki de ben tanrıyım dememişti. Ve tanrılık iddia edenlerin sayısı çok azdı. Bu fikrin çok uzak bir ihtimal gelmemesinin sebeplerini günümüzde görmekteyiz. Çok sevdikleri bir şarkıcının ya da sinema oyuncusunun öldüğünü kabul etmeyip o hala bir yerde yaşıyor, ölmedi, sadece ortaya çıkmıyor diyenler varken, idolüm dedikleri siyasi önderlerin resimlerini evlerinin, işyerlerinin, arabaların, giysilerin her yerine yapıştıranlar oldukça, sevdikleri güzel bir kıza sana tapıyorum diyenler varken, çok yakışıklı bir delikanlıyı ilah gibi adam diye arkadaşına anlatan kızları tanıdıkça, halk arasında dolaşan hikayelerden aradan bir asır geçmeden efsane kahramanların da efsane güçler sahibi olduğuna şahit oldukça, tarihte birçok peygamberin ya da düşünürün bugün Tanrı diye anıldığı ihtimal hiç de saçma gelmiyor.
Amacım Allah'ın ve Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem dikkat çekmediği dinlerin savunuculuğunu yapmak değil. Fakat bütün tahrif olan ya da uydurmuş diyeceğim dinlerin ki bugünkü Hristiyan ve Yahudilikte son haliyle tahrif olarak uydurmuş sınıfına girer. Hepsi aynı aşamadan, aynı tahriften geçmiş, adları, ibadetleri farklılık gösterse de ortak noktaları oldukça çoktur. Elbette kabul edilmez inanç ibadetlere dolup taşmışlardır. Bu zaten tahrifin ve insan eli değmesinin bir dine getireceği son haldir. Kur'an-ı Kerim bize insanların her devirde ilahi davete muhatap olduklarını Fatır Suresi 24. ayette şöyle bildiriyor. Doğrusu biz seni hak ile desteklenmiş bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Evet, Allah'ın ilahi davet için gönderdiği birçok peygamber olmuştur. Bunların tam sayısını bilmesek de bir rivayet 124 bin peygamber insanlığa davet için gelmiştir. Bu peygamberlerin yolundan giden çok sayıda salih insanlar olmuştur. Gerek peygamberler, gerekse salih insanlar ve onların çağırdıkları hak din insanın elinde tahrifata uğramıştır. Kimi zaman din asıl mecrasından uzaklaşıp sapkın bir inanca dönerken dini getiren peygamber ya da onun takipçileri olan salih müminlerin Tanrı yerine konulmuştur. Gerek Yunan felsefesine, gerekse semavi olmayanlar olarak nitelediğimiz dinlere bakarsak ortak birçok inanış buluruz. Hint Avrupalılarının 4000 yıl önce Karadeniz ve Hazar etrafında yaşadıkları Yunan kültürünün onlardan kalan bir geleneğe göre şekillendiği kabul edilir. Hint Avrupa halkları Avrasya kırları boyunca yaşayan ve çeşitli tarihlerde uygar dünyaya akınlar yaparak yerleşen göçebe halklardır. Aralarında aynı dilden farklılaşarak oluşturdukları sanılan, dolayısıyla yapıları bir olan ama birbirlerinin konuşmasını anlayamadıkları dil akrabalığı bulunmasından ve aynı yaşam biçimi sürmelerinden başka hiçbir birlik yoktur. Bu halklar akınları sırasında yedikleri toplulukları üzerinde uygar toplumlar, o yendikleri toplumlar üzerinde uygar toplumlarla onların uygarlıkları ve kültürünü benimseyerek ilkel topluluklarsa uygar topluma varacak sınıflı toplumu kurarak egemen yönetici sınıfı oluşturdukları için bu toplumlara ve topluluklara dillerini dayatmışlardır. Yunan felsefesi, Hinduizmi ve Budizm arasında ortak inanç olan panteizm dışında Hinduizmin temel inancı olan reenkarnasyon, Pitagoras'ın da savunduğu bir fikirdir. Taoizmin savunduğu karşıtların birliği ilkesi olan Yin-Yang, Heraklitos'un da düşüncesiydi.
Hint Avrupalılar tanrıların resim ve heykellerini yaparlardı. Özellikle Katolik Hristiyanlarda kilise resimleri çok önemlidir. Tarih boyunca en iyi ressamlarına kilisenin duvarlarına resimlerle donattılar. Ressamlar saygın kişiler olarak herkese tanındı ve sevildi. Yaptıkları iş kutsal kabul edildi. Uzun yıllar kendi işlerinde ikonaların olup olmayacağı konusu tartışma konusu oldu. En sonunda dinlerinden ikonaları kutsal kabul ederek sınırladılar. Artık Yunan'da mezar taşı resimleriyle başlayan tasvirin kutsallığı inancı bugün kiliselerinde devam etmektedir. Asırlar geçse de sahi imana sahip olmayan insanların sapık fikirlerini elden ele taşıdığını görmekteyiz. Velhamdülillah.